Arkadaşlar merhaba, Mehmet'in Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber işinize çok yarayacağınızı düşündüğüm bir komutu paylaşmak istiyorum arkadaşlar. G elli iki komutu. Bu G elli iki komutu, e, sizin absoletinizi G doksan bir ile veyahut da G elli altı, elli yedi, elli sekiz gibi yerlere kaydetmeden istediğiniz başka bir noktada aynı absolutinizi, e, yalancı absolut belirleyerek işlemenizi sağlar arkadaşlar. Bu tabi sadece G elli iki değil, X sıfır, Y sıfır diye devam ediyor. Az sonra bu değerleri anlatacağım arkadaşlar. Bunu alt programda da kullanabilirsiniz, üst programda olarak da kullanabilirsiniz. Ama genelde üst program olarak kullanıldığı için ben üst programda nasıl kullanılır ona onu söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi, e, parçanızda atıyorum çap veya kare. Biz çap çizelim. Şimdi dört tane parça var veyahut da burada bir magazin oluşturdunuz bir tane parçaya. Ama diğer noktaların eksenleri işte verilmiş. Bunlara yazmak, tek tek bir daha magazin yapmak zor arkadaşlar. Ee, şimdi bu mesela atıyorum burası, buradaki eksen merkezden. Siz burayı absolut kabul ettiniz. Herhangi bir şeyi. Buradan buranın ekseni yüz elli. Buradan bunların ikisi aynı merkezde olduğunu düşünürsek buradan buranın alt tarafın merkez ekseninde atıyorum yüz arkadaşlar. Şimdi bunda, e, şu deliğin içinde birden fazla işlem yaptınız. Magazin oluşturdunuz. İşte, ee, matkapları sıraladınız veya birkaç tane kademeli boşaltma yaptınız falan filan. Şimdi bu delikleri de aynı programları yazmak zor geldi. Bunları da diğer absolutlere G elli beş, elli altı, elli yediyi kaydetmek yerine, tek tek sıfırlamak yerine arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Mesela ben üst programda yazayım. G seksen, G kırk, G sıfır, G doksan, E elli dört programlarımızın standartlarını yazdık. Burada devir verdik. Atıyorum işte bin sekiz yüz devir verelim. M üç diyelim. G kırk üç Z iki yüz diyelim arkadaşlar. Sonra biz bu parçada mesela bu işlemleri yaptık işte. X, Y sıfıra şunu şuna şuna gitti. X, Y dedik, Z dedik. Alt program açtık. Onları takip etti, takip etti. En sonunda G sıfır, G doksan, Z iki yüze çıktı. Ve siz bundan sonra bu deliklerin herhangi birine gitmesini istiyorsunuz. Veya buraya ilk bu göstereceğim şeyi en yukarı da yazsanız olur.
Buraya gittikten sonra siz dediniz ki bu eksen şuraya gelsin. X yüz elliye git dedik. Y sıfır. Buraya geldi. Sonra G elli iki komutunu açtık. elli iki X yüz elli Y sıfır. Bunu gördükten sonra arkadaşlar bizim bu deliğimizi yalancı absolut olarak görür. Mesela burası G elli dört ise burası da yalancı elli dört. Bundan çıkana kadar. Sonra siz burada mesela M doksan sekiz P mesela iki dediniz. L'ye atıyorum. on tekrar falan yazdınız. Değil mi? Buraya gittikten sonra tekrardan Z değerine iniyoruz. Her şeyimiz aynı bakın. Hiçbir şey değişikliğimiz yok. Sadece bunu ekledik. Ondan sonra dediniz ki M doksan sekiz P iki, işte bunda da L beşe ineceğiniz atıyorum. beş tekrar yapmasını istiyorsunuz. Aynı şekilde burasını sizin X Y sıfırınız olarak, burada bakın X sıfır Y sıfır yazdık bunda. X Y sıfırınız olarak görür. Burada Z sıfıra indi. Programı açtı. Program bitti. Yukarı kalktı. Sonra bu eksene gitti. Dedim ki G elli iki ile bu ekseni sıfır kabul et. G elli dördün sıfır gibi kabul et dedim. Ve bunu da beş kere tekrar et yaptığım şeyi, işlemi. Derinliklerinin farklı olduğunu varsayalım. İşledikten sonra tabii ki G sıfır, G doksan, Z iki yüz dedik. Yukarı kalktık. Sonra arkadaşlar bunda ee, çıkış yapabilmek adına G elli iki, X sıfır, Y sıfır dediğiniz anda, X sıfır, Y sıfır dediğiniz anda bu buradan çıkar. X sıfırına döner arkadaşlar. X sıfırına döndükten sonra siz bu ölçüyü girmek, girmek istiyorsunuz. Değil mi? X, yani bu bunların ortasında varsayarsak yüz ellinin yarısı ne yapar arkadaşlar? yetmiş beş yapar. X yetmiş beşe gitti. Y de kaçtı? Eksi yüz. Buradan sonra tekrardan G elli iki X yetmiş beş Y eksi yüz dediğimiz anda sıfırımız burayı kabul etti arkadaşlar. Bu komutun kullanılış şekli bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra ben buraya geçen haftalarda not aldım. Ona bakayım. G altmış sekiz. G altmış sekiz nedir? G altmış sekiz parçayı rotasyon Çevirme komutudur. Burada bir R vardır. Bunu mesela üç tane delik var. Bunu şu anda diyelim ki şurası absolut eksenimiz. üç tane delik var. Orta merkezden aldık diyelim. Her şey eşit. Programımızı yazdık. Programımızda hangi nereye gelir? G kırk üçün altına gelir arkadaşlar. Ee, ileride bir not daha vereceğim. Başka bir komutla ile ilgili. Bu komutu gördükten sonra ben bunu mesela dönük işleyeceğim. kırk beş derece mesela döndüreceğimizi varsayarsak buradaki şeyim bu şekilde hareket eder. Bunlar böyle olur. Şu iki tanesi şu şekilde olur. Bu da buraya. R artı yazarsam R artı yönde, saat yönünün tersinde, eksi yazarsam saat yönünde olmak kaydı ile iki tane rotasyon döndürme hareketi yapar. Bu döndürmeyi neye göre yapar? Arkadaşlar burada x sıfır y sıfır koordinatı vermiştir. X sıfır ve y sıfır koordinatı eğer orta merkeziniz olarak kabul ediyorsanız bunları yazacaksınız ve buradaki açı değeri kaçsa biz mesela kırk beşe döndüreceksek kırk beş yazacağız. Bu şekilde olmasını istiyorsak R artı kırk beş yazacağız. Absolute göre sadece buraya kırk beş gelecek arkadaşlar. Ama farklı bir noktadan mesela burayı absolut olarak veyahut da şöyle diyelim. Burası merkez değil mi? Buradan burası yüz milim olsun. Şimdi ben bu merkeze göre parçamı döndürmek istiyorum dersen bu sefer ne olur? G altmış sekiz. X nerede? X değeri sıfırın üstünde paralel. Y eksi yüz değil mi? Absolutimden aşağıda bir değerde döndürmek istiyorum. R kırk beş dersem, şimdi bakın bu şu merkezde döndü. Bu merkezden dönecek. Yani bu merkezden kırk beş derece dönmesi demek parçamın yani şöyle bakın yuvarlan böyle durup bu şekilde durması demektir. Merkezimi buna göre verir. Yani otomatikman çapı komple kaydırır. Absolute'de kaydırırsanız içini kaydırır. Çünkü x y sıfırdır delikler. Ama diğer türlü yaparsanız çapın biri işlediğiniz malzemenin sonuçta malzemenin sıfırı değişmeyeceğine göre çapın birini buraya atacaktır demektir. Bunu başka işlemlerde siz uygulayarak kullanırsınız arkadaşlar. Bir de hemen notlarımıza bakıyoruz.
G beş nokta bir denilen bir komut var arkadaşlar. Veyahut da bunu bir sonraki dersimizde anekdot olarak verelim. G elli bir nokta bir Q denilen bir komutumuz var. G elli, G beş pardon beş nokta bir Q bir. Bu tezgahlarda, e, vuruntulu çalışmaları, mesela gidiyor takımınız düz gidiyor, burada bir oval yapacak. Pat diye duruyor veya çok hızlı hareket yapıp buraya geçiyor. Bu yavaşlatmaları engeller, birleştirir veya C A M programlarında bazen şu böyle takılarak hareket eder arkadaşlar. Bu takılarak hareket etmeyi keser. Öyle. Yani bu yavaşlatma komutu ve bağlanma komutudur. Yüzey hassasiyetlerini arttırır. G beş nokta bir Q bir komutu arkadaşlar. Bu Fanuc ünitelerde, Mitsubishi ünitelerde gerekli olan bir komuttur. Ama elle yazarsanız zaten elle kısa program yazacağınız için bunu kullanmanıza gerek kalmaz genelde. Çünkü paket program olarak elle yazmış olduklarınızı görür. Ama C A M içinde attığınız zaman e, C A M'cilerin veya çoğu tezgah kullanıcıların başına gelir. Bu arada böyle böyle değişik bağlamadan hareket yaptırır. Bu hareketi gidermek içindir bu. Ayrıca bu G beş nokta bir Q bir bu G kırk üçün altına konur ama G altmış sekizi de beraberinde koyacaksınız. O da G, G beş nokta bir Q birin altına konur. Ve ayrıca burada döndürme komutu olduğu anda hata verme olasılığı var. Hata veriyorsa eğer o zaman G beş nokta bir Q bir silinmesi gerekir arkadaşlar. Bunun dışında bir sonraki dersimizde G elli bir nokta bir komutunu işleyeceğiz. Bu da aynalama komutudur arkadaşlar. Şimdilik hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.